Turgut Develioğlu'nun sana ne yaptığını anlat.
Asla. Ne Hançer, ne Cemil, ne Sıla bu gerçeği bilmemeli.
İzninle. Gelin dayanışması diyorsunuz yani. Ama ben görümceyim. İkinize de yeterim.
Maşallah, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Nazarlardan korusun inşallah. İnşallah deyin kız.
Bu da halasıyla.
Sıla bizim kardeşimiz.
Bu yeni kafanı sevdim aslanım.
Sen kardeşini seçemez. Dostunu seçebilir. Sen seçimini yaptın Engin. Şimdi sıra bende.
Engin eniştesinden.
Hiç gerek yok Sıla.
İlişkimiz seni aşıyor canım. Yeğenimle arama girme. Çok güzelmiş bileklik.
Bir tanıdığın hediyesi.
Merhaba değerli Gelin dizisi takipçileri. Yeni bölümün kapıları açılıyor ve biz Develioğlu konağının içinde sessiz ama derin bir gerilimin izini sürerken karşımıza çıkan sırları keşfetmeye hazırız. Gecenin karanlığında koridorlarda dolaşan gölgeler adeta yaklaşmakta olan büyük bir fırtınanın ayak seslerini taşıyor. Ve işte tam bu sırada Cemil'in bebeğin adını Efehan olarak açıklaması Mukadder'in ruhuna çöken karanlık gölgeyi daha da derinleştiriyor. Ertuğrul amca sakin ama tok sesiyle Hançer'in doğumda yalnız bırakıldığını, Mukadder'in görevlerini yerine getirmediğini ortaya koyuyor. Ve bu sözler Hançer ve Cihan'a beklenmedik bir koruma sağlarken Mukadder'in öfkesi çok daha tehlikeli bir köşeye sıkışıyor. Hançer bebeğini kucağına aldığında gözlerinde kısa bir umut ışığı beliriyor. Fakat Metin'in gölgeleri ve Cihan'ın annesine duyduğu güven arasındaki çatışma konaktaki huzuru tehdit ediyor. Çünkü Metin artık sadece kıskanç değil, tamamen karanlık bir uçuruma sürüklenmiş durumda. Tam da bu sırada Sıla'nın zekice hamleleri sayesinde Esma gizlice konağı terk ediyor. Mukadder'in kontrol arzusunun artması ile birlikte aile içinde yeni bir kaos dalgası yükseliyor. Cihan, konaktaki mali hesaplarda şüpheli para çıkışlarını araştırırken yıllardır gömülü kalmış kirli bağlantıları gün yüzüne çıkarıyor. Elindeki belgelerle artık sadece ailesini değil, tüm gerçekleri korumak zorunda olduğunu fark ediyor. Hançer ise Mukadder'in şerbetine koyduğu ilacı fark ederek hem kendini hem de Efehan'ı korumak için zekasını ve cesaretini konuşturuyor. Cihan annesinin kötülüğüne inanmakta zorlanıyor ve bu durum çiftin güven ilişkisini test ediyor, romantik bağlarını hem güçlendiriyor hem de sınırlarını zorluyor. Ve işte büyük an. Polisler Metin'i kelepçeli halde tutuklamaya geliyor. Metin nefretle dolu bakışlarını Hançer'e çeviriyor ve fısıldıyor. Bu daha bitmedi. Cihan bir adım öne çıkarak "Bitti Metin, bu evde senin karanlığına yer yok." der. Fakat gözlerindeki o zehirli kıvılcım yeni bir tehlikenin daha doğduğunu bize fısıldıyor. Tam huzur bulmuş gibi gözüken bu anın ardından geçmişten gelen karanlık bir gölge ortaya çıkıyor. Kürşat. Cihan'ın bir zamanlar kardeşim dediği, ihanetiyle tüm aileyi uçurumun kenarına getiren kişi.
Onun geri dönüşü sadece bir hesaplaşma değil, kanla yazılmış bir savaşın başlangıcı. Yeni bölümde Esma konağa adım atıyor. Geçmişi bilen tek kişi olarak geldiğinde Hançer ve Cihan'ın evliliğinde büyük bir sarsıntıya yol açıyor. Mukadder'in huzursuzluğu aile içinde paniğe ve gerilime dönüştü. Hançer, Sıla ve Esma üçgeni. Duygusal ve sert sahneler bizleri bekliyor. Cihan, Hançer'i kaybetmemek için ailesine karşı büyük bir adım atıyor ve onu savunuyor. Hançer ise Ertuğrul amcanın tavsiyesiyle annesi Esma ile yüzleşmeye karar veriyor. Esma, Mukadder'i gördükten sonra korkup kaçıyor. Cihan'ın Hançer'in eşi olduğunu öğrenince uzaklaşmaya karar veriyor. Hançer ise Esma'nın kim olduğunu araştırmaya başlıyor ve annesi olduğunu öğrendikten sonra kolay kolay affetmeyecek. Yeni bölümde Sıla herkese kim olduğunu açıklıyor. Mukadder ise bu durumu duyunca adeta beyninden vurulmuş gibi oluyor. Metin ise planının işe yaramasından memnun. Cihan ve Metin'in karşı karşıya geleceği sahneler gerilimin doruk noktasını oluşturuyor. Ve işte bölümün finali. Hançer kucağında Efehan ile bahçede derin bir nefes alıyor. Cihan ise onu sarıp artık güvendesin diyor. Ama izleyici bilir ki bu huzur sadece kısa bir anlık. Çünkü karanlık gölgeler hala konakta dolaşıyor. Metin'in tutuklanması bir son değil, daha büyük bir hesaplaşmanın başlangıcı. Kürşat'ın varlığı ise hem Cihan'ın hem Hançer'in hem de tüm ailenin kaderini öyle bir düğümlemiş ki çözülmediği sürece kimseye huzur yok. Ve işte sorumuz. Bu karanlık gölgeler Efe Han'ı ve Develioğlu ailesini nasıl etkileyebilir? Cihan ve Hançer geçmişin intikam dolu sırları ile yüzleşmeye hazır mı? Bölüm hem aşkın hem entrikanın hem de aile bağlarının iç içe geçtiği yoğun bir tempo ile sona eriyor. İzleyici ekrana kilitleniyor ve bir sonraki bölümde yaşanacaklar için nefesini tutuyor. Merhaba değerli Gelin dizisi takipçileri. Yeni bölümün kapıları açılıyor ve biz Develioğlu konağının içinde sessiz ama derin bir gerilimin izini sürerken karşımıza çıkan sırları keşfetmeye hazırız. Gecenin karanlığında koridorlarda dolaşan gölgeler adeta yaklaşmakta olan büyük bir fırtınanın ayak seslerini taşıyor. Ve işte tam bu sırada Cemil'in bebeğin adını Efehan olarak açıklaması, Mukadder'in ruhuna çöken karanlık gölgeyi daha da derinleştiriyor. Ertuğrul amca sakin ama tok sesiyle Hançer'in doğumda yalnız bırakıldığını, Mukadder'in görevlerini yerine getirmediğini ortaya koyuyor. Ve bu sözler Hançer ve Cihan'a beklenmedik bir koruma sağlarken Mukadder'in öfkesi çok daha tehlikeli bir köşeye sıkışıyor. Hançer bebeğini kucağına aldığında gözlerinde kısa bir umut ışığı beliriyor. Fakat Metin'in gölgeleri ve Cihan'ın annesine duyduğu güven arasındaki çatışma konaktaki huzuru tehdit ediyor. Çünkü Metin artık sadece kıskanç değil, tamamen karanlık bir uçuruma sürüklenmiş durumda.
Tam da bu sırada Sıla'nın zekice hamleleri sayesinde Esma gizlice konağı terk ediyor. Mukadder'in kontrol arzusunun artması ile birlikte aile içinde yeni bir kaos dalgası yükseliyor. Cihan, konaktaki mali hesaplarda şüpheli para çıkışlarını araştırırken yıllardır gömülü kalmış kirli bağlantıları gün yüzüne çıkarıyor. Elindeki belgelerle artık sadece ailesini değil, tüm gerçekleri korumak zorunda olduğunu fark ediyor. Hançer ise Mukadder'in şerbetine koyduğu ilacı fark ederek hem kendini hem de Efeyan'ı korumak için zekasını ve cesaretini konuşturuyor. Cihan, annesinin kötülüğüne inanmakta zorlanıyor ve bu durum çiftin güven ilişkisini test ediyor, romantik bağlarını hem güçlendiriyor hem de sınırlarını zorluyor. Ve işte büyük an. Polisler Metin'i kelepçeli halde tutuklamaya geliyor. Metin nefretle dolu bakışlarını Hançer'e çeviriyor ve fısıldıyor. Bu daha bitmedi. Cihan bir adım öne çıkarak "Bitti Metin, bu evde senin karanlığına yer yok." der. Fakat gözlerindeki o zehirli kıvılcım yeni bir tehlikenin daha doğduğunu bize fısıldıyor. Tam huzur bulmuş gibi gözüken bu anın ardından geçmişten gelen karanlık bir gölge ortaya çıkıyor. Kürşat. Cihan'ın bir zamanlar kardeşim dediği, ihanetiyle tüm aileyi uçurumun kenarına getiren kişi. Onun geri dönüşü sadece bir hesaplaşma değil, kanla yazılmış bir savaşın başlangıcı. Yeni bölümde Esma konağa adım atıyor. Geçmişi bilen tek kişi olarak geldiğinde Hançer ve Cihan'ın evliliğinde büyük bir sarsıntıya yol açıyor. Mukadder'in huzursuzluğu aile içinde paniğe ve gerilime dönüştü. Hançer, Sıla ve Esma üçgeni. Duygusal ve sert sahneler bizleri bekliyor. Cihan, Hançer'i kaybetmemek için ailesine karşı büyük bir adım atıyor ve onu savunuyor. Hançer ise Ertuğrul amcanın tavsiyesiyle